Evet arkadaşlar. Ateşi de inşallah <laughs> söndürmeden yakamayı başarabilirsek. Odunlar biraz ıslak olduğu için yakmakta zorlandım ama neyse tutuşturduk. Şimdi ooo <laughs> Gold, kolay gelsin.
Sağ ol.
Oo, biraz böyle sınırları aşmış görüyorum seni, çift.
Biz her zaman sınırlarımızı aşıyoruz biliyorsun yani.
Çift el. Vay vay vay. Vay, kırıntı madencilikte yani yeniliklere imza atan sensin desem yeridir lütfen. Diğer arkadaşlar, diğer altıncılar kızmasın ama çift panda görülmüş şey değil.
Evet.
Hadi bakalım. Ya o değildi. Nereden aklına geldi? Vallahi çok şaşırdım şu anda.
Abi ben böyle, ben yenilikçi adamım. Ben şey değilim ya, yenilikçi adamım. O yüzden şöyle rastgele aldığımız bir toprağa bir bakalım dedim. Biri bir yerden alındı, biri bir yerden. Sol elimdeki arkamdan alındı.
Mantıklı.
Sağ elimdeki karşıdan alındı. Hani diyor ya arkadaşlar. Abi ve toplamda 10 saniye sürdü. Şimdi var mı? Evet, bir tane gördüm. Şöyle. Evet, bunda bir iki parça var. Şunu şöyle bırakıyoruz. Hemen öbürüne geçiyoruz. Bunu birazcık inceltelim ya. Değil mi?
Olur. Benim için sakıncası yok. Evet arkadaşlar, Türkiye'de ilk defa çift pan, derede çift pan yapan adam.
Evet.
Goldman.
10 saniye arkadaşlar. Bitti.
Namı değer Gold. TR Gold.
Yani iki kişinin yapacağı işi yapalım bir de, ne var yani? Bir farklılık olsun. Arkadaşlar siz yapmayın. Örnek olmak istemiyorum. Keşif yaparken biraz hızlı olayım dedim. İki taraftan alınan toprağı aynı anda bitirmeye çalışıyoruz. Evet.
Yani kendilerini biraz daha geliştirmeleri lazım hani diyelim daha doğrusu.
Tabii ki. Evet. Bunda iki parçamız duruyor mu? Bakalım. Evet. Bir. İki parçamız duruyor. Hemen buna geliyoruz.
Arkadaşlar panlarımız Gold Miss Pan.
Evet. Karşıdan gene gelmedi. Bakın. Karşıdan gene gelmedi.
Oldukça hafif. Çok memnunuz. Her çeşit pan kullandık. Onu da belirtmek istiyorum. Bu kadar rahat kullanabilmesinin en iyi nedenlerinden bir tanesi de daha doğrusu bu kadar rahat çift pan kullanabilmesinin sebeplerinden bir tanesi de panlarımızın hem yetenek hem de şey diyelim tatlım.
O bir yetenektir. Evet, iki parça duruyor ama şey, mikron.
Panlarımız çok hafif gerçekten.
Tamam, gene orada çalışacağız. Bu taraf boş çıktı. Şuradan aldım. Bir tane demin şunun arkasından aldım. Şu ağacın iki kayanın arasındaki ağacın dibinden aldım. Bir tane gene buradan aldım. Gene buradan aldığımda çıktı.
Evet.
Sol elimdeki.
Evet.
Evet. Hemen zaten kurduk ekipmanları oraya. Bol sarılar arkadaşlar.